Kendini Keşfet Yolculuğu, özlü sözlerin ardındaki derin anlamları, psikoloji ve sosyolojiyi, yaşamın bilimsel gerçeklerini ve manevi hikmeti bir araya getiren bir kişisel gelişim kanalıdır. Burada farkındalık kazanmanı, duygusal zekanı güçlendirmeni, içsel huzur bulmanı ve hayatını daha bilinçli yaşamanı sağlayacak içerikler üretiyoruz. Her videoda derin bakış açıları, motive edici anlatımlar, bilgece cümlelerin açıklamaları, psikolojik ve sosyolojik yorumlar, manevi bir perspektif seni bekliyor. Hayat kendini keşfettiğinde başlar. Yolculuğa hoş geldin. Her insanın içinde keşfedilmeyi bekleyen bir dünya vardır. Bu yolculuk o dünyanın kapılarını aralamak için. Kendini Keşfet Yolculuğuna hoş geldin.